Canlarım selam. Şimdi Çorlu'dan Çanakkale'ye dönüyorum. Abi bu arabalarda her yolculuk yaptığımda ağlayan bebek spamlanmak zorunda mı ya? Her seferinde. Ulan ne zaman binsem spamlanıyor. Yanındaki lavuk da beni dinliyor şu an. Arra neyse. Her seferinde böyle yaşamak zorunda mıyım ben ya? İki günlüğüne geldim Çorlu'ya. Geliyorken de vardı bir tane böyle. Şu anda var. Tam kayda aldım, sustum. Deminden beri he, he, arkamda. Çok sıkıntı ya. Ya bunlar illa spamlanmak zorunda yani. Yaşıyorum bu durumu. Şimdi Çanakkale'ye gideceğim. Bugün LoL videosu ve LoL yayını yok. Yarın açacağım yayını. Bak duyuyorsun değil mi?
Al oyuncağı.
Hatta dün, dün değil evvelsi gün pardon. Ya ilk geldiğimde bir tane vardı. Kadın vardı, tamam mı? Alaman, Almancı teyze. Dedi, aha ne kadar tatlı, ne kadar dedi hoş dedi böyle çocuk dedi böyle falan filan. Çocuk bir başladı ağlamaya, zırlamaya üç saat. Kulaklığımı taktım. Heavy metal rock açtım. Son ses dinliyorum, onu bastırmıyor yani o derece. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor. Kadın pişman oldu. Çekeyim şunu da çaktırmadan ya. Yok, çekemiyorum. Saat kaç? Saat bir kırk. Tahmini dört buçuk gibi. Dört buçuk gibi orada olurum. Çanakkale'de olurum. Ya ben var ya bu telefonda vlog çekerim ya. Şimdi arkadaşlar yanlara geçeyim. Beynim birazcık yandı güneş vurduğu için. Şu perdeyi çekeceğim birazdan. Şimdi Temmuz'un ilk haftası Makedonya'ya gideceğim. Yengenizle. Makedonya'ya gittiğim zaman da güzel bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Hatta iki üç tane vlog çekmeyi düşünüyorum. Ee, aynı zamanda yayın planı da şu şekilde olacak. Biliyorsunuz ki Master Elo'ya çıktık. T R Master Elo'da biraz solo queue yargılayacağız. Ee, sohbet yayınları, korku yayınları falan derken devam. Sonra West'e geçmeyi düşünüyorum bu arada. Bir de rank bir kasmayı düşünüyorum. Düşünmüyorum, yapacağım hatta. Rank bir kasacağım hesap hazır şu anda. Çok güzel şeyler sizleri bekliyor bu ay içerisinde. Bir de yeni yayın saatlerimi söyleyeyim. Yayınları artık ikide açmaya çalışıyorum arkadaşlar. iki üç gibi açıyorum yayınları her gün. Twitch T V Casping iki kanalında. Haberiniz olsun, tamam mı? Bekliyorum hepinizi. Yeni kanaldayım hala bak. Eskiye geliyorsunuz. Gelmeyin.
Ben size ona gelsene sen hala
El salla. El salla. <laughs> Kafamı siktim iki saatten beri zaten. <laughs> <laughs> Tamam mı? üç dakikalık kayıt yeterli mi size? İsterdim ki vlog yapayım ama yapamıyorum. Telefondan nasıl edit yapacağım? CapCut var aslında, onu mu indirsem telefona? O edit yapılmaya müsait bir programmış. Telefondan da oluyormuş. Normalde ben Sony Vegas kullanıyorum ama bilgisayarda. Ee, telefon içinde olabilir CapCut. Ne oluyor orada ya? Kesin tipim bok gibi çıkacak. Makedonya vlogu gelsin mi? Bence gelsin. İlk defa çıkacağım oğlum yurt dışına. Allah Allah. Ama çok tuzlu, çok tuzlu. Uçak biletleri, aman Allah'ım. Kalacağım otel, hostel artık bilmiyorum. Var mı bilgisi olan? Var mı bilgisi olan hangi otele veya hostele gideyim? Nerede ne yiyeyim? Var mı? Varsa yazsın yoruma. Bu kadar kültürlü kardeşim varsa yazsın. Ben ilk defa bineceğim. Uçağa da ilk defa bineceğim. Heyecan da var bu yüzden. Benim sesim geliyor mu acaba ya? Düşünsene dört dakikadan beri konuşuyorum aslında gelmiyormuş. <gasps> Oo, çok kötü olur. Bir daha çünkü ben bu çocuğu yakalayamam. Bir de yakalarım amına koyayım. Her bastığımda geliyor zaten tuşu. Neyse arkadaşlar. Ya şey istiyordum ben. Böyle basayım, çekeyim, durdurayım. Basayım, çekeyim, durdurayım. Sonra onları birleştireyim. Ama çok meraklısın ya. Ama öyle bir şeyim yok şu anda. Edit yapacak bir ortamım yok şu anda. Oğlum bunlar mal lan, amuda kalkıyor şu an. <laughs> Neyse. Görüşürüz. <laughs>